Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. SkyWars videolarını bence beğenirseniz, ben çok seviyorum SkyWars oynarken. Yeniden başladım arkadaşlar SkyWars'a. <gasps> Bekledim nefesim. Arkadaşlar şu an elde kim olduğunu hiç bilmiyorum. Başladık. Arkadaşım 2v2 girdi. 2 kişilik girdiğimizde çok zor oluyor arkadaşlar. Niye çok zor oluyor anlayamıyorum yani. Beni sevmiyor çünkü. Hep karşıma güçlü kişileri çıkartıyor arkadaşlar. O yüzden oluyor bu işler. Ben şöyle gideceğim. Şöyle şöyle okey. Aga bu arada ortayı ben toplarım. Ortayı ben toplarım aga. Bakayım. Bunun oltası yok, o yüzden kaçıyor. Aga kestim havadayken. Aga çok güzel kestim aga şimdi bak. Laf yok aga kesişe. Bence güzeldi. Beğenmiyorsunuz da bana ne? Hayır! Ya yaptığın adamlık değil aga. Aga ya! Ha! Niye altıma lav koyuyorsun kanka? Dümdüz gel işte ya. Aga dümdüz vs gelmiyor ki aga. Bak harita değişti. Şimdi ben bu haritada çok kötü oynuyorum bak. Ciddi söylüyorum bak, kötü oynuyorum arkadaşlar. Çok boşluk olan yerde ben güzel oynayamam. Bu arada ben niye böyle SkyWars çekmek aklıma geldi? Bedwars bir yere kadar da yani sıkıyor beni bir yerden sonra arkadaşlar. Aga buraya geldi. Aga ne dedim, buraya geldi aga. Aga bak, aga bak, aga bak. Aga bak, sinir etme beni bak. Aga bak, aga bak git. Aga bak git, aga bak git, aga bak git, aga bak git, aga bak git. Aga bak git. Heh, öyle olursun işte. Ha. Öyle olursun işte. Aha öyle kalırsın. Heh. Ay, ben bu arada niye buna başlamak istedim? Birincisi çok sıkıyordu Bedwars artık. Bir de benim yanıma mı geldi gene? Benim yanıma gelmeye çalıştı. Gelemedi. Neyse Bedwars bir yere kadar sıkıyordu. Bak aynı cümleyi 5 kere kurdum. Yeter artık. Söylemek istiyorum diyeceğimi. Bir de arkadaşlar Kesko diye bir tane kanal buldum. Cidden biliyorsunuzdur zaten. Aranızda bilenler garanti vardır. O kanaldan dedim la çok eğlenceli la. O çok eğlenceliye benziyor dedim, tamam mı? O dedim niye çekmeyeyim ben de. Aga bak bak yaptığınız adamlık değil. Aga yeter ya. Aga bir sürü eşya oluyor ama envanterde kalıyor. Böyle birkaç tane el girmemiz gerekiyor mecburen. Çünkü SkyWars çok kısa oluyor arkadaşlar.
Ya oynayışımı görüyorsunuz zaten. Yani bence güzel bir oynayışım var arkadaşlar. Bilmiyorum yani şahsen ben kendi oynayışımı seven bir insanım. Kendimi seven bir insanım aslında. Yani oynayışım kötü olsa da ben kendimi sevdiğim için bence güzelim derim. Aga bak mesela yani. Oy! Bilmiyorum, hiçbir şey çıkmadı. Bu kötü oldu. Aga ben şunu hemen kemireyim ya. Normalde hemen yapmazdım. Aga ne yapıyorsun aga ya? Aga ooo, aga sen niye daldın ki şimdi bana? Aga sen niye daldın ki şimdi bana? Aga bak yeter ya. Ciddi söylüyorum, yeter ya. Öyle düştün aşağı. Öyle düşersin aşağı. Babanın yanına. Aga nasıl ha? Okey. Aga ani bir refleksle işte. Bak 9'a koymanın yararları bu arada. Ben 9'a R ile basıyorum. Ona göre yaşayın. Ondan sonra nasıl o kadar hızlı 9'a bastın derseniz. Benim 9'um R'de olduğu için. Aga bak çok sinirlendiriyor beni bak. Aga mal mı bu ya? Ops, bye bye. Sen bye bye ya sana. Sana biraz bye bye gibi. Aga yetişemem ki ben oraya. Aga ne yapıyorum ben? Şimdi yetişirim işte. MLG. Of. Ki. Lan nasıl? Lan ana adamın olduğu yere bak. Adam ortada oturmuş. Bye bye bebek, bye bye bebek. Hiç uğraşma sen bebek. Hiç uğraşmam. Aga bunda bir şey var aga. Bu yoksa böyle gitmez ya. Ha, ne dedim? Bunda bir şey var aga. Bunu şimdi diğeri nerede? Boşa gitti bu arada. Dümdüz aşağı gitti. Dümüt. Dümüt, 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 dümüt. Ya kanka yürü git ya.
Ne yapıyorsun kanka? Tövbe tövbe, bir şey dedirtecek. Oy! Arkadaşlar böyle güzeldi. Bir daha bir daha bir daha bir daha oynayalım. SkyWars bu yüzden beni çok sarıyor. Bak bu harita da güzel. Bu harita güzel değil ya. Yok aga, bunda da çok düşüyor. Bak ortada vs veya böyle adadaysa güzel de. Ortaya yakın bir yerdeyse çok büyük sorun çünkü senin içinden geçiyorlar aga. Ciddi söylüyorum, içinden geçiyorlar. Bir de ben şu ağı çok seviyorum arkadaşlar yani. Eskiden mesela ağı hiç sevmezdim, bir de şu ekmeği. Envanteri boş doldurur derdim. Şimdi özel olarak onları alıyorum, bir de su özel olarak. Oy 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 oy. Aga ben bunu kesemem. Niye kesemem? Çünkü şey yok, oltam yok. Aga ben bunu keserim. Keserim. Öyle oluyormuş. Aga of. Aga seni R'ye alacağım. Seni 3'e alacağım. Yok, seni değiştirmeyeceğim. Aga ben onu alırım ya. Ben onu alırım ya. Vazgeçtim, ben onu alırım. Kanka gebersen neredesin? Bu arada ben ne yapacağımı biliyorum. Altıma direkt bunu koyacağım çünkü bunda garanti vardır olta. Aga, aga, aga yanlış yaptık. Aga yanlış yaptık. Aga yanlış yaptık. Hop. Hop hop. Aga hemen olta, hemen olta, hemen olta. Aga olta nerede? Olta, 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 olta. Olta yok. Neyse bununla devam. Mecburen. Aga bu beni yer, bu beni yer, bu beni yer. Aga sen yürü git aşağı bakayım. İkimiz kalmışız zaten aşağı. Aşağı birimiz gidecek aga. O ya ben ya sen. Ben biraz zor giderim aga. Ya da kolay giderim, emin değilim. Kolay gidermişim. <laughs> Geç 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 geç. Bu eli görmediniz. Önceki el yoktu bu arada ben. Yok yani önceki el. Aga ekmeği almayı unuttum. Neyse şöyle. Aga okey. Çok güzel oldu aga bunlar. Aga bir de şöylemesine. Bir oo, oo, gidiyordum aga, gidiyordum. Vallahi gidiyordum bu sefer. Bu sefer gidiyordum aga. Aga sağ olasın bu arada yol çektiğin için de. Aga benim direkt almam lazım koşarak.
Jayjon'u bir yerden böyle bak. Jayjon GG bir yerden ben hatırlıyorum ama. Oo. Aga hayır ya, yanlışlıkla CTRL'yi mal gibi bıraktım arkadaşlar. Evet. Mükemmel oynadığım görülebilir. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu arada şu kiti kullanmayı düşünüyorum, balıkçı Nuri. Çünkü oltay çıkmıyor yani ara sıra. Ya mal gibi kalıyorsun. Ama bilmiyorum, bu elden devam da edebiliriz. Arkadaşlar eskiden ne güzel sıralamadaydım. Şu an sıralamadan bile, şu an sıralamada bile yok. Cidden sıralamada bile yokum herhalde ben. Çünkü bugün oynamaya başladığım için. Ve bugün de sadece bir video çekip bir de bu videoyu çektiğim için arkadaşlar bakın. Ben aynı gün birkaç tane video çekiyorum. Bunu bilin. Artık yeter yani. Arkadaşlarıma da cevap olsun bu arada. Benim ateş direncim var oğlum. Tamam, okey. Hileyim kanka o yüzden. <laughs> Aynen kanka. Bu arada adam buradaki oltayı almamış. Eskiden ben de oltaları almıyordum. Çünkü olta kullanamıyordum. Yani alıyordum, aşağı atıyordum başkaları almasın diye. Güzel oynuyordu çünkü çoğu kişi. Benden başka çoğu kişi güzel oynuyordu yani, öyle değil. Aga bu beni alabilir. Çünkü kılıcı çok güzel. Allah peşimde. Öldük mü? Öldük mü? Aga öldü. Oy. Oy. Arkadaşlar bu son el olsun bu arada. Ben bundan sonra videoyu kapatayım. Kendim oynayacağım birazcık. Müzik dinlerken. Hemen. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? Arkadaşlar kanala abone olun. Gerisini bana bırakın. Ben sizi zaten eğlendiririm. İleride facecam falan da açacağım da. O zaman diyecek oy mimikleri kes falan filan olacaksınız yani. Aga beni sinirlendirme, kilimi ver bana bak. Allah Allah. Kilimi alır giderim aga ben. Arkadaşlar bakın. Nasıl güzel SkyWars oynanır arkadaşlar. Suyu ilk başta 9'a koyuyorsunuz. Tabii ki de 9'unuzu da ya R yapıyorsunuz ya da başka bir şey. Yani çok iyi ulaşabildiğiniz bir yer olması lazım. Bir de arkadaşlar yani benden öğrenmeniz aslında çok da iyi değil. Ben de çok iyi bilmiyorum mesela. Bu adama yeniliyorum. Gidin Kesko'nun videosuna bakın arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Kesko o kadar abone olmuş adam. Abonesi olan bir adam yani.
Abonesi olan bir adam da daha iyi öğretebilir. Ben de daha iyi öğretebilirim. Bilmiyorum, güzel oynayışa bağlı. Bilmiyorum şu an vallahi. Allah! Ölmedim. Aga bak öleceksin sen zaten de. Arkadaşlar hızlıca onu kesmem lazım. Bekleyin. Dur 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 dur. Beni bekle. Beni bekle. Ben bunda niye 1v1 kaldım ki? Ben bunda niye 1v1 kaldım? Aga adamın canı full. Aga neyse. Ben şimdi müzik dinleyerek falan filan oynayacağız. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. SkyWars cidden çok güzeldi. Ben çok eğlendim bu video. Arkadaşlar en eğlendiğim videolarımdan biri oldu. Arkadaşlar SkyWars çektiğim için bir abone, bir like, bir yorum, bir de DC'ye gelmeniz. Arkadaşlar video like atıp kanala abone olup yorumlara bilmiyorum fikirlerinizi, ne yapmalıyım, challenge'lar falan filan ve DC'ye gelirseniz de çok sevinirim. Bay bay.